Aziz seyirciler, bugün tarih aynasında tarihimizden bir sayfayı daha önünüze getirmeye çalışacağız. Malum Türkiye büyük bir sıkıntı içinde, su sıkıntısı içerisinde İstanbul'da bu sıkıntıyı yaşamaya başladı. Acaba tarihimizde İstanbul'daki su sıkıntısı nasıl halledilmiş, nasıl çözülmüştü ve İstanbul her köşesi çeşmeler, sebiller, şadırvanlarla dolu bir şehir haline nasıl getirilmişti? Bunun bir örneğini Kanuni devrinde buluyoruz. Kanuni, Mimar Sinan'la el ele verip bakın İstanbul'un su bakımından yaşadığı sıkıntıyı nasıl çözümlemişti görelim. Bir seher vakti dolaşmak istedi sultanın gönlü. Kağıthaneye gidip safa eyleyelim deyu ferman buyurdu. Burada ıssız kırları gezerken yolu yemyeşil bir vadiye düştü. Yerler çimenle kaplıdır ama garip bir vadi olmasına rağmen burası ortada akarsu namına bir iz görünmemektedir. Tuhaf diye söylenir sultan. Halbuki suyun yatağı var ama kendisi sırra kadem basmıştır. Aklına hemen bir yerlerde gizlenen ve varlığını kaybettiren ab-ı hayat gelir. O sultanın adı Süleyman olur da ab-ı hayatın ardına düşmez mi? Biraz araştırır. Çalı çırpının altını karıştırır ve yer altına saklanmak isteyen bu suyun gövdesinin bir kısmına orada rastlar. Tıpkı sevgilisine kavuşmuş bir aşık gibi bakar ona. Mimar Sinan'ın kendi deyişiyle Saadetli Padişahı Alem Penah'ın bu ab-ı musaffaya hibabasa nazarı düşer. Hemen emirler yağdırır etrafına. Bu kaçkın suyu İstanbul'a isterim der ve ekler. Dünyanın susamışlarını suya kandırmak, kana kana su içmelerini temin etmek işi tez elden yapılsın. Sonra yeni bir hayrın kapısını çaldığının vicdani huzuru içinde atını sarayına doğru sürer. Gereken yapılacaktır nasıl olsa. Sarayına dönmekte olan Sultan Süleyman bu defa devlet adamlarını toplar etrafına.
Neyi emir buyurur bilir misiniz? İstanbul'un vaktiyle nasıl gelişip serpildiğini incelemelerini, tarihten örnek almalarını. Tabii bir şehrin gelişip serpilebilmesi için su çok önemliydi. İstanbul Konstantiniye iken acaba bu şehre ferahlık veren sular nereden getirilmişti? O bir parçasını çalılıklar içerisinde bulduğu temiz su, Kanuni'ye hangi büyük projeleri ilham etmişti görelim. Roma ve Bizans dönemlerinden Fatih devrine kadarki su tarihi didik didik edilir orada. Fetihten evvel bazı kemerler yapılmıştır gerçi ama bunlar akarsu olmayıp bugünkü yere batan sarnıcı gibi kapalı ve açık su havuzlarına toplanan durgun sulara kaynaklık ediyordu. Ardından da dedesi Fatih Sultan Mehmet'in Belgrad ormanlarından getirdiği kırk çeşme sularıyla şehir taze akarsuya kavuşmuştu. Lakin zamanla su yolları tahrip olmuş, kısacası şebekedeki su kaçakları şehrin susuz kalmasına yol açmıştı. Bunlar anlatılır Kanuni'ye. Padişah da işin kolay olmadığını anlamıştır. Anlaşılan bu şehir zoru sevmektedir. Ama kendisi de zora talip olmuştur hep. Etrafındakilerin de böyle olmasını istemek en tabii hakkıdır. Her sanatın üstadı ve her dağın bir Ferhadı vardır der. Bu işi mimarla görüşmek lazımdır. Bana teorik laflar etmeyin, İş isterim. Laf değil. Bunları der. Anlamışsınızdır ama söyleyeyim. Kanuni'nin mimar dediği Sinan'dan başkası değildir. Emri alan Sinan bu çetin görevin altına girmeyi bir şeref vesilesi bilir. Değil mi ki insanlara faydalı olacak bir hayra memur edilmiştir? Değil mi ki yeryüzü sultanlarının en namlısı kendisine bu vazifeyi layık görmüştür? Öyleyse gece gündüz çalışmalı, içinden çıkamadığı yerlerde Allah'ın yardımına sığınmalıdır. Sinan ilk olarak yanına ölçüm aletlerini alarak vadinin yolunu tutar. En yüksek ve en alçak noktalarını teker teker tespit eder. Eskiden buralarda mevcut olan Roma dönemi su yollarının izlerini kovalar. Ancak rakamlar alt alta dizilince yüklendiği işin azameti ortaya çıkar. Acaba bu çapta bir projeyi alnının akıyla başarabilecek midir? İşte Sinan orada ellerini açıp Rabbine yalvarır. Ey rızık, rızıklandırıcı, kudretli ve yüce Allah'ım! Bu perişan, yüreksiz ve iş bilmez karıncanın ne değeri ola ki devrin Süleyman'ın hizmetinde sözüne itibar edilsin. Ancak senin inayetin sayesinde elimizden tutulsun. Yani bu büyük hizmete layık değilim ama yardım eyle.
Kollarını sıvayan Sinan ilk olarak bir hafiye gibi kaybolan suyun peşine düşer. Yolları bozulan su ovaya doğru akıp kaybolmuştur. Yayılan suyu ta kaynağından alıp dağ tarafından bir hendek kazarak yolunu değiştirmesi ve yapacağı kemerlere çekmesi gerekiyordu. Bunun için suyun debisini ölçmesi, ne miktarda bir suyu getireceğini hesaplaması gerekiyordu. Derelerin debilerini ölçüp projenin fizibilite raporunu, kapsamını, ön çalışmasını, yaklaşık maliyetini çıkaran Sinan, padişaha bu toprağın altında hayat var. Proje hemen tamamlanmalı tavsiyesinde bulunur. Kanuni raporu okur, sorular yöneltir kendisine. Aklı başına cevaplar aldıkça etkilenir, coşar. Bu suların gelmesi der, hangi yoldan mümkün olan? Sormak istediği elbette suyun takip edeceği güzergah değildir. Projenin gerçekleştirilmesinin yolunu, yöntemini sormaktadır Sinan'a. Sinan şöyle der. Bunun iki yolu var. Bir, sayısı belli olmayan kullarınızı çalıştırmak. İki, ücretli işçi çalıştırmak. Birincisi ucuza gelir. İkincisi için neredeyse bir hazine gerektir. Ama ikincisinde birincisinden daha ustalıklı iş çıkar. Seçim padişahımız efendimize aittir. Ve Kanuni kendisini yaraşanı yapar, ikincisini seçer. Birincisi el hayrıdır der. Biz kendi hayrımızı başkasının sırtına yükleyerek sevap kazanamayız. Kendi malımızdan ücret vererek işçi tutalım. Bir de aman dikkat. Bu proje sırasında kimsenin zerre kadar hatırı incinmiş olmasın. Hassasiyet budur dostlar. Sinan'ın arzusu da ikinci seçenektir zaten. Kendisine güçsüz karınca diyen Sinan sevinerek çıkar huzuru şahaneden. Bu arada eski Mısır paşası müteahhit olarak atanmıştır inşaata. Artık işe başlama törenindeyiz. Şerefli bir vakit seçilir, latif bir saat seçilir, su yollarının kazım ve onarım işlemine başlanır. Onlar kaza dursun, halk arasında efsaneler kulaktan kulağa yayılmaya başlamıştır. Bu bir hayaldir çoğunluğun kanaatine göre. İmkansızdır kimi için. Göreceksin bak, bu işin altında kalacak mimar diyenler eksik olmaz. Bina emini de, müteahhit de, vezir vüzera takımı da iyiden iyiye kuşkulanırlar.
Yüze göze bulaştırılmaktansa vazgeçilmesi yeğdir diye düşünüp padişaha aktarırlar düşüncelerini. Bu adam derler, daha ortada su mu yokken kuru toprağa kazdırıyor. Paranızı malınızı boşu boşuna harcatıyor. Bu gidişle taşa toprağa yatırılacaktır paranız ve şehir yine susuz kalacaktır. Hem adam kalkmış tepeleri düzlemeye, yerle bir etmeye. Buna hazine mi dayanır? Yoksa bu mimar gaybtan haber mi almıştır da size suyun debisini oradan mı söylemiştir? Su yok ki debisi olsun. Su sevdalısı, hayır işine hazinesini vakfetmiş olan Kanuni'yi sonunda öfkelendirmeyi başarırlar. Yüreğine ateş düşmüş gibi yanına varır ve o sırada işiyle meşgul olan Sinan'ın kendisini yanılttığı iddia olunan Sinan'dan hesap sormaya kararlıdır. Sinan dere sularını toplayıp kanallara almakla meşgulken, üstelik de en son dereye sıra gelmişken Sultan çıka gelmiştir. Hem de hiç rastlanmayacak bir şekilde. Yapayalnızdır. Kızgınlıkla sorar. Mimar, hani o bana anlattığın sular nerede? Mimar Sinan önüne düşer sultanın. Düşe kalka giderken kendisine mahcup etmemesi için Allah'a dua etmektedir sürekli. Gider görürler ki dereden toplanan sular lüle denilen otuz küçük borudan akmakta. Hatta on lülelik su da üzerinden taşmaktadır. Aradığı suyu karşısında gören Kanuni rahatlar ama sormadan edemez. Mimar, beri gel. Bana anlattığın suyun hepsi bu mudur? Yoksa başka yerlerde dahi su var mıdır? Evet saadetli padişahım der Sinan. İki derede daha benzeri sular var. Hatırlarsanız size yüz lüle su vardır diye rapor vermiştim. Şimdi tahminlerimizin ötesine geçtik. yüz elli lüle su çıkacağı kesinleşti. Üstelik de sıcak günlerde olduğumuz için sular şimdi azdır. Yağışlı mevsimlerde daha da artacağı kesin. Kanuni bir parça rahatlamıştır. Gönlünün ferahlaması ve projesinden hiçbir kuşkusu kalmaması için Sinan, üşenmeyip padişahı bir başka dereye daha götürür. Lülelerden yine suların taştığını gören Kanuni burada neşelenir ve sudan içmek ister. Tadından da hoşnut kalır ve Sinan'a bu hayırlı işe giriştiklerinden duyduğu memnuniyeti iletir. Hediyeler verir, hilatler giydirir. Böylece dedikoducuların seslerini kesen Sinan'ın etkisiyle Sultan, bina emininin, müteahhidin sözlerini dinlemez. Camilerini başarıyla inşa etmiş olan Sinan'a bu emin olmadığı konularda da güveni gelmiştir Süleyman'ın.
Mimar çalışmalarını sürdürürken Kanuni onu yalnız bırakmaz. Gelip çalışmalarının sonuçlarını gururla seyreder. Mimarı ödüllendirmeyi de ihmal etmez tabii ki. Böylece uzun mermer, uzun kemer, kovuk kemer, güzelce kemer, Mağlova kemeri ve Müderrisköy kemerlerinden oluşan bu muazzam su tesisleri kompleksi ortaya çıktığında İstanbul'un uzun yıllar su ihtiyacı karşılanmış olacak ve şehre göç başlayacaktır. Hatta Kanuni, Şeyhülislam Zembilli Ali Efendi'nin bu kadar suyu şehre akıtmanın bir yerde kötü olduğu, insanların bu yüzden İstanbul'a hücum edecekleri uyarısıyla dahi karşılaşacaktır. Ne var ki Kanuni kararını vermiştir bir kere. Niyeti insanlara faydalı olmaktır. Bunu da şu çarpıcı cümlelerle anlatır Sinan'a. Benim maksadım bu su her mahalleye ulaşa. Çeşme yapılacak yere çeşme. Yapılamayacak yere ise tatlı su kuyuları açıla ki su onun içine uğraya. Ta ki her yerde ihtiyarlar, düşkün dul kadınlar ve çocuklar testilerini ve bardaklarını doldurup devletimin devamına dua eyleyeler. Sinan'ın yorumu şudur. Zamanın Süleyman'ına bu kadar insan ve cinnin duası yeter. Çünkü kıyamete kadar gece gündüz genç ihtiyar demeden insanlar dualarından onun adını eksik etmezler. Bugün baraj sularının korumasıyla ortaya çıkan Mağlova kemerinin unutulmuş hikayesi budur ve bizzat Sinan'ın Tezkiretül Bünyanı'ndan alınmıştır. Herhalde bu susuz günlerimizde olsun hatırlanmayı hak ediyorlar. Kanuni ve Sinan'ın ortak vizyon ve emeklerinin nelere kadir olduğunu bu anlatıdan çıkarabiliriz. Kimsenin inanmadığı bir projeye engellemelere rağmen girişmişler ve sonunda gayelerine ulaşmışlardı. Çalışarak ve dua ederek. İkisi de aynı şey değil mi zaten? Hepinize hayırlar diliyorum. Bir başka bölümde buluşmak üzere.